Baba, bunlar servisdə işləyirdi. Gəlinim çox işləyirdi, bacımın qızıydı. Ben bunu da saxlayıram dedim, kız gələndə verəcəm, götürsün bundan örnek çıxarsın. Və böyük gəlinimin əlindən hər iş gəlirdi, hər iş. Dərzilik deyirsən, toxumaq işi deyirsən, aha belə bunların nə gəlir dəsən çıxardardı ki.
Terziliği senden öğrenmişler.
Hepsini, hepsini, hepsini.
Sen öğrettin yani.
Hepsini, hepsini. Doldururduk, aynı ile koyurduk.
Ha, içine ot dolduruyorsunuz, sonra böyle yastık oluyor karşıdaki.
He, ot doldururduk. He, aynı ile yastık koyurduk, ha kırlıkları da üstüne koyduk.
Hmm.
Dalını söktüm çıkarttım dedim kıza verim. Kız götürsün örnek çıkarsın. O sefer örnek için alan gelmişti, vermedim.
Hmm.
Dedim bu gelinimin yedi yarıdır.
Maşallah ellerine sağlık.
He, vermerəm dedim bunu.
Çok da güzel dokunmuş.
Onlar da şey, minibüs vardı, minibüsü sattılar.
Kilim yastık.
Oğlum olan senesi yapmışık ayrılandan sonra. Allah rahmet eylesin, geçen sene vefat eyledi bunu yapan.
Kaç sene olmuştur ona şimdi?
30-40 senedir.
40 yıllık.
Əci bilər.
Hmm.
Tarihi var idi. He. Onu da torunlarım getirip oraya asıblar. Biçim zamanı getirirler, çölden heveslenir. Gayrı asırlar. İzmir'e giden kızım asıp onu da oraya. O adam yapıp deyirəm. Hepsini o usta yapıp. Ama o zamanın arpa ekmeği bu zamanın buğdasından iyiydi. Keşke arpa ekmeği yeydin, bir halim olmayaydı.
Çok sağlıklıydı değil mi?
Heh. Ho, arpa ekmeğini de yiyendi sağlıklıydı. Eşeğimizi eşeğe koyurduk, yağmur yağırdı, yatağımız ıslanırdı eşikte. İndi damlar tikili hazır. İçinde ha belə soba, otaq. Ama biz elə olmadıq.
Benim annem 84 yaşında. 5-6 yıl öncesine kadar doktor görmedi. Yeni rahatsızlıkları çıktı, tansiyondur, eklem ağrılarıdır onunla. Annem bu yaşını sağlıklı yaşama bağlıyorum ben. Doğal. Doğal yemekler. Dışarıda hiç yemek yemez. Ha, götürsen lokantaya kuzu çevirmesi yapsan onu yemez. İlla ev yemeği olacak, evde yiyecek. Ha. Hiç dışarıda yemek yediğine şahit olmadım.
Köy yumurtası.
Köy yemekleri, köy yumurtası. Yani dışarıda kuzu da çevirsen gidip bir restoranda, lokantada oturup bir lokma yemek yemez, bir çorba içmez.
Köy yumurtası, zeytin.
Allah'a çok şükür annemin sağlık durumu iyi. Zaten bu sağlık durumunu da doğal yaşama bağlıyorum ben. Organik yaşam.
Allah ömür versin sana bilmem.
Hiç dışarıda yemek yememi.